Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugün de sayfamızda bir tane de yıldız çiçeği modelimiz olsun istedim. Bunun yapılışını görelim dilerseniz. Modelimize geçmeden önce arkadaşlar YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Abonelik ücretsizdir. Beğeni ve yorum yaparsanız desteklerinizi benden esirgemeyin arkadaşlar. İlerleyen günlerde güzel modellerde birlikte olmak dileğiyle Bismillah diyerek başlayalım arkadaşlar. Evet, öncelikle bir tane sihirli halkamızı oluşturalım. Evet. Bu şekilde bir tane sihirli halka oluşturduk. İçine 5 tane zürafa batalım. 1 2 3 2 4 5. Evet, sihirli halkamızı kapatalım arkadaşlar. Şimdi üstüne bir sıra daha şu yandaki göze bir sıfır batımla geçelim ve bütün zürafalarımıza batarak bir sıra daha dolanalım arkadaşlar. Ondan sonra çiçeğimizin yaprağına geçelim. Bu şekil gözler oluşturalım. Evet. Bu şekil. Şimdi arkadaşlar ilk gözümüze geçiş yapıp <clears throat> 3 tane zürafa ile başlayalım. 1 2 ve 3. Tekrar sağa alıyorum. Kenarlardan artırarak arkadaşlar 7'ye kadar artıracağız. Zürafa sayımız 7 olana kadar artıralım. Evet, 3 ile başladık. Bu sırada 4. 4 oldu. Şimdi tekrar ipimizi sağa alıyoruz. <clears throat> Söylediğim gibi kenarlardan artırarak bu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz videomuz fazla uzamasın. <clears throat> 7'ye kadar artırıp geleyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 7'ye kadar artırdım. Ve tepede bir kalana kadar da eksiltelim arkadaşlar. Tepede bir kalana kadar eksiltip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, görmüş olduğunuz gibi yaprağımızın bir tanesini bitirdim. Söylemiş olduğum gibi 3 ile başladık. 3 tane zürafa ile başladık. 7'ye kadar artırıp sonra eksilterek tepede bir kalıp kestik. Diğer gözlerimize de arkadaşlar 5 tane bu şekilde yaprağımızı çalışıp geleyim arkadaşlar. Videomuz fazla uzamasın. Detaylı daha çok şeylerimizi anlatacağım için bu şekilde tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlarım, görmüş olduğunuz gibi 5 yaprağımızı da tamamladım. Şimdi arkadaşlar bunun kenarına 3 kat ipimizle kontör geçeceğiz. Böyle kenarlarından Ben ipimi bir ayarlayayım. 3 kat olacak şekilde. Evet. Şöyle bir. Bu şekil 3 kat ipimizi ayarladık arkadaşlar. Hafif böyle döndürürsek daha kolay, kontürümüz daha kolay geçeriz. Evet, şimdi şu kenardan hemen yaprağımızın <clears throat> batıp başlayalım. Bu şekil direkt en alt gözden bir batım hemen gerçekleştirelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şimdi bu kenardan bütün gözlere batarak kontürümüzü geçelim. Evet, burası biraz oyalar, düzenli yapmak için bu şekilde yavaş yavaş bütün gözlere 3 kat ipimizi kenarından dolandırarak kontürümüzü geçelim arkadaşlar. Evet, böyle kenarından dolanıyoruz. Kenarı yapıldıkça, kontürümüz geçtikçe daha da güzelleşiyor.
Bakın bu şekil dolandırıyoruz. Aşağıya kadar, çiçeğimizin dibine kadar inelim. <clears throat> Evet. Yaprağımızın birinin kenarını böyle dolandıktan sonra arkadaşlar bu yaprağımızın buradan şöyle bir ikisini birleştirip bir batış yapacağız. Birbirine sabitleyeceğiz arkadaşlar. Bu şekil. <clears throat> Evet. Görmüş olduğunuz gibi yaprağımızı buradan ikisini birlikte büzdük. Dilerseniz diğer yaprakları da kontürünü geçip buradan da söylemiş olduğum gibi 3 kat ipimizi böyle dolandırıp aşağı indikten sonra böyle birleştirip yaprağımızı buradan <clears throat> bir zürafa ile ikisini birleştirip batıyoruz. Hafif böyle büzgü veriyoruz arkadaşlar. Bütün yapraklarımızı bu şekil kontürlerimizi geçip birleştirip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, görmüş olduğunuz gibi yapraklarımızın kontürlerini de geçip yapraklarımızı söylemiş olduğum gibi birleştirip bu şekil birleştirip birer zürafayla büzgü verdik. Şimdi dilerseniz tomurcuğumuzu yapalım. Evet. Şimdi ben sarı ipimi arkadaşlarım sihirli halka yapıp 8 tane de zürafa batıp büzdüm. Bunu 7-8 sıra dolandırıp geleyim arkadaşlar. Boru şeklinde 7-8 sıra.
Dolanıp geleyim ben arkadaşlarım. Evet. İlk sırayı yaptıktan sonra söylemiş olduğum gibi böyle büzerek boru ve şekli vererek 7-8 sıra dolanıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi <clears throat> küçük bir boru çalışıp geldim. 7-8 sıra demiştim ama ben 4-5 sıra yeterli gibi geldi. Bu şekil. Şimdi arkadaşlar borumuzun içine biraz ip doldurup önce bütün gözlerden şöyle bir batıp büzdüreceğiz hafiften. İçine de ip doldurup kapatacağız tomurcuğumuzu. Öncelikle bütün gözlerden dikiş diker gibi çaprazına ipimizi bir dolaştıralım arkadaşlar büzmek için. Evet. Son göze de şu şekilde battıktan sonra görmüş olduğunuz gibi çekince büzülüyor. Şimdi içine biraz ip doldurup arkadaşlar <clears throat> fazla gibi sanki, biraz keseyim. İpimiz evet bu şekil. Makasımızın küçük bir makas ya da şiş gibi bir şeyle tepiştirebiliriz arkadaşlar.
Evet, bu şekil büzdük. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi hafif de böyle bastıralım. Tomurcuğumuz hazır. Bu taraftan arkadaşlar iğnemi batıp <clears throat> görmüş olduğunuz gibi tomurcuğumuz hazır. Bu ipimizin tek katını kesip yakalım. Başlamış olduğum ipimi kesip yakıp görmüş olduğunuz gibi tomurcuğumuzu da yaptık arkadaşlar. Şimdi bunu çiçeğimizin böyle ortasına takılı olan sarı ipimizle sabitleyelim. Bu şekil birkaç kere batıp pekiştirelim arkadaşlar. İçine ip doldurduğumuz için biraz zor batıyor. Evet. Bir tane de şu taraftan batalım. Yeterli olur sanırım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi tomurcuğumuzu bitirdiğimize göre arkadaşlar bu yeşil alttaki yaprağımızın yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, sihirli halka oluşturuyoruz yeşil ipimizle ve içine 5 tane zürafa yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 tane zürafamızı yaptıktan sonra sihirli halkamızı kapatalım.
Evet, üstüne bir sıra daha dolanıp yaprağımızın çalışmasına geçelim arkadaşlar. Bir sıra daha zürafamızı dolaşalım. Evet. 5 tane gözümüz oluştu. Direkt yana 0,1 batımla geçelim arkadaşlar. Bunun içine 3 tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Gözlememizin içine 3 tane zürafa yapıp ipimizi sağa alalım. Arkadaşlar bunu ortada kenardan değil de ortadan artırma yaparak 3 sayımızı koruyalım. Direkt ortadakine battım. Ortaya tekrar bir tane daha batıyorum. Bu şekil bir tane de kenardaki gözümüze batıp 3 sayımızı bu şekil ortadan koruyarak orta artırmalı yaparak koruyalım 3 sayımızı. Bu şekilde 7 sıra yapıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, görmüş olduğunuz gibi ortadan artırma yaparak 7 sıramızı 7 sıra yükseltip 3 sayımızı koruduk ve şimdi eksiltelim arkadaşlar. 3 sayımızı 2 1 olacak şekilde eksiltelim. Yani artırmamızı yapmadan 2'ye düşürdük. Tekrar sağa aldık. 1 oldu görmüş olduğunuz gibi. Bu şekil yaprağımızın bir kanadını yaptık. Bu 5 gözümüze de bu yaprağımızı çalışıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 5 yaprağımızı da çalışıp geldim. Şimdi dilerseniz çiçeğimizi sabitleyelim bunu.
Beyaz iple sabitleyeceğim çünkü yapraklara batıp çıktığım için yeşil sırtarmasın yaprağımızın arasında. Evet. Şimdi şöyle aralara gelecek şekilde <clears throat> aralara gelecek şekilde bir batalım. Evet. Şöyle yapraklarımızı aralara getirelim arkadaşlar. Bu şekil sabitleyelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bir tane de şuraya batalım. Evet. Bu şekil son yaprağımızı da <clears throat> şuradan bir, evet, şöyle sabitleyelim ve bitirelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarım, yeşilimizi de, yeşil yaprağımızı da çiçeğimizi monteledik. Evet, bunu arkadan yakalım ki sağlıklı olsun. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarım, yıldız çiçeğimizin yapılışını da hep birlikte gördük. Diğer günlerde bunun siyah yazmaya uygulanmış halinde ara oyası şeyini de, ara yolunu da birlikte yaparız inşallah. Videom fazla uzamasın arkadaşlarım. Bugünlük bu kadar olsun. İlerleyen günlerde bu çiçeklerimizin siyah yazmaya da olur. Koyu lacivert yazmaya da çok güzel olur arkadaşlarım. Yapılışını birlikte görürüz inşallah.
Videomu bitirmeden önce arkadaşlarım kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi benden esirgemeyin arkadaşlar. Beğeni ve yorum yaparsanız, desteklerseniz beni sevinirim arkadaşlar. İlerleyen günlerde güzel videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.